Merhaba, Türk, Soyot veya Soyotlar, Rusya içinde yaşayan ve dilleri ile kültürleri yok olma tehlikesine maruz bir Türk halkıdır. iki bin iki nüfus sayımına göre, Rusya'da iki bin yedi yüz altmış dokuz kişi Soyot Türkleri vardır. Soyları ve dilleri yok olma tehlikesi bulunan Türk içinde olup aslında Tuvalar ile büyük benzerlik teşkil ederler. Fakat Soyot Türkleri çok eski zamanlardan beri Buryatya'nın Ahın rayonunda yaşamaktadırlar. Soyot Türklerinin yerel dili yeniden düzenlenmiş ve bir ders kitabı haline getirilerek Oka'da bazı okullarda öğretim yapılmaya çalışılmıştır. Sayan dilleri grubuna giren dilleri ve kültürleri U N E S C O'ya göre yok olma tehlikesindedir. Buryatlar arasında dağınık şekilde yaşamakta olup Rusça ve Moğol dillerinden Buryat dili yaygınlık kazandığından son zamanlarda bu diller ile konuşmakta. Bir Türk dili olan öz dilleri ise yok olma tehlikesi ile karşı karşıya bırakılmaktadır. Kültür ve dillerini korumak için gerek Türkiye gerekse Türk dünyasından hiçbir destek görmemektedirler. Bu ise kısa sürede asimile olmalarına sebep olacaktır. Orjan Olsen, H. Prince, Anders K. Olsen, Fritz Jensen, Norveçli ve J. E. Gustchin tarafından gerçekleşen Norveçli bilim insanlarının bilimsel bir seferinde, Rusya ya bin dokuz yüz onlardan önce gerçekleşen araştırma seferinde Soyotların henüz Buryatlar ve Ruslar arasında asimile olmadığını görmekteyiz. Çok sayıda kültürel veri toplanmıştır. Bu etnografik veri ve fotoğraflar bilim insanları tarafından yayınlanmıştır. Olsen tarafından kitapta, Et Primitive Folk de Mongolske Renomader, Kepion, bin dokuz yüz on beş. Bu verilerin İspanyolca bir baskısı vardır, Los Soyotos, Un Pueblo Primitivo. Nómadas Mongols Pastores de Renos, Calpe, Madrid, bin dokuz yüz yirmi bir. Soyot Türkçesinden kelimelerin kısa bir dizimini içermektedir. Ayrıca onlarca fotoğraf ve Soyot şamanik kehanetleri de anlatmaktadır. Dini ritüeller olarak ise hem şamanist hem de Budist öğretiler, bilgiler birlikte yer almaktadır. Soyot Türkçesi halis muhlis bir Türk dilidir. Bünyesine çeşitli yüzyıllarda irtibata geçtiği çeşitli dillerden de kelime alarak farklı bir görünüme bürünmüştür.
Kuzeybatıdan ticari sebeplerle Fin dillerinden, Güneydoğu'dan Moğol dillerinden, sonra Rusçadan çok sayıda kelime alsa da Türk dili özelliği bozulmamıştır. iki bin üç yılında Soyotça Buryatça Rusça Sözlük yayınlandı. Oka bölgesinde iki bin beş yılından itibaren Soyot Türkçesi örnek olarak bazı okullarda ders olarak okutulmaktadır. Bunlar arasında özellikle İrkit kelimesi Tuva'da soyad olarak da kullanılmakta olup İrkutsik adı da buradan gelmektedir. Eski devirlerde İrkutsik bölgesi tamamen Tuva Türklerinin idi ve burada Ruslar yerleşmeye başlayınca Tuva Türklerinden İrkit boyu Tuva'ya, Soyot Türklerinden İrkit boyu da Buryat'ya göçmüş olabileceği düşünülmektedir. Büyük ihtimalle İrkit bölgesi Türk toplulukları büyük bir soykırıma maruz kalmışlar ve günümüze İrkutsk'taki İrkut veya İrkit Türkleri ulaşamamıştır. Milliyetçi Soyot Birliği Cotar, Visitreka. iki bin dört yılından Ulugdağ, Uludağ, Burunhan'ın koruyucu dağ adına.